Olacak iş değil. İstanbul'a kayyum gelmesi artık şart. Bakın bir bu eksikti. Anadolu yakasında sular leş gibi akıyor. Sahipsiz İstanbul çamur kusuyor ve bunlar hala Ekrem'in peşinde koşuyor.
Görüyor musun?
Dün bir Anadolu yakasına geçtik. Eşim Can'la sevgili kardeşimiz, benim kardeşim Ferruh ve Meltem Turgut'un düğününe katıldık. Her şey çok güzeldi. Sonrasında biraz sağa sola uğradık. Baktım herkes yolumu kesip dert yanıyor. Biz Avrupa yakasındayız, haberimiz yok tabii. Anadolu yakasında birçok semtte kaç gündür sular çamur gibi akmaya başlamış. Herkes Allah aşkına bunu haber yapın derken baktım bu sabah zaten insanlar çeşmelerini açıp paylaşım da yapmaya başlamış. Sonuç, hani bunları yere göğe sığdıramayan muhalif medya var ya, onlar bile mecbur kalıp haber yapmaya başlamışlar. Ama tabii bunlar NATO kafa, NATO mermer. İSKİ'nin açıklamasına yer verip bu suyun insan sağlığına zararlı olmadığını haber yapıyorlar. Şu suyun haline bakın. Vah vah vah, İstanbul çamur kusuyor resmen. Silivri'deki cezaevinde sular böyle aksaydı İmamoğlu tüm belediyeyi Silivri'ye yığardı. Bu arada Silivri'de oturanlar otomatikman şanslı zaten. Bu arada şu fotoğraftaki jacuzziyi gören Dilek İmamoğlu da hemen evi arayıp ay sakın şu İtalya'dan getirttiğim jacuzzi'nin suyunu sakın açmayın. Mahvolur, mahvolur benim kıymetlim falan der mi acaba? Merak etme kız Dilo. Sizin orada sıkıntı yok. Akşam eve dönünce rahatça keyfini yaparsın. İki mum koy, bir kadeh şarap. Ha? Problem Anadolu yakasında hayatım. Bakın bir de akıl almaz bir şekilde Ekrem hapiste olduğu için böyle gibi evlere şenlik bir hava yaratmaya çalışıyorlar. Yahu Ekrem döneminde İstanbul'un ne hale geldiğini artık herkes gördü. Hani size hep anlattığım FETÖ'cüler de, masonlar da ta üniversiteye girişinden itibaren yetiştirdikleri adamı bence çok yanlış seçmişler. Evet, tilki gibi iki yüzlü soyadını bile değiştirip dindar havası yaratmış bir aile. Ama Ekrem tembel anacığım, tembel. Hani üniversite olayı deniyor ya, ben liseden bile şüpheliyim. Güya İngilizce okumuş. Hiç İngilizce bilmez. O kadar okul okumuş, İstiklal Marşı'nın sadece iki kıtasını bile bilmez. Şuraya bakın ya, utanç vesikası.
Sana olmaz öyküyle, kanlarımız.
Öyküler diyor ya. Pes arkadaş. Şimdi trolleri hemen sallayıp sen biliyor musun ki İstiklal Marşı'nı falan yazmaya başlarlar. Aslında bu konuda kendimi ispatı hiç sevmem. Ama konu ülkemizin İstiklal Marşı olunca iş başka tabii. Ben size 2 değil 10 kıtasını okuyacağım şimdi. Hatta kimsenin ağzına laf vermemek için okurken de gözlerimi kapatacağım. Arada bir açacağım ki kamera hala kayıtta mı, bir aksilik var mı göreyim. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın, siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. İstiklal Marşı'nı bilmeyen bir adamın Cumhurbaşkanlığı adayı oluyorum diye ortada gezmesi de abesle iştigal. Umarım Silivri'ye gidenler Ekrem'e İstiklal Marşı'nı ezberlemesi gerektiğini söylerler. Az önce dedim ya, işletme bölümünü Türkçe değil de İngilizce okumuş biri bu kadar kötü İngilizce konuşur mu ya?
You know who I am or my
Bu Ekrem'i güya ülkenin başına hazırlayanlar artık ne pişmandır. İçi ne kadar boş çıktı değil mi? İşte boş çuval dik durmaz derler ya, sonunda Silivri'ye gider yatar. Bir de bu adamın peşinden koşanları düşünüyorum da Allah akıl fikir versin. Atatürkçüyüz biz falan diyorsunuz.
Bir de bu diyor ki bana bakan Atatürk'ü görür. Şaka mısın oğlum sen? Önce sen git de İstiklal Marşı'nı ezberle. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. Bu gece ya da en geç yarın sabah Özgür Özel'le ilgili önemli bir gelişmeyi de aktaracağım. Bu arada hani 2 Kasım'da seçim olacak diye bas bas bağıran Özgür yine yalancı çıktı. Bugün yeni tarihi verdi ve 1000 gün sonra. Şaka değil, izleyin.
1000 günlük seçim kampanyasını yapacağız. 1000 günlük seçim kampanyasının 280 günü geride kaldı.
Aferin. Benim verdiğim 2027 Kasım'ı lafıma gelmişsin. Yani 1000 gün diyor ve oradan 280 gün düşün diyor ya. Kalıyor 720 gün, yani 2 yıl. Yani 2027 Kasım. Ne oldu Halk TV, Sözcü TV ve türevleri? Özgür'e inanıp erken seçim olur sandınız ve aylardır seçim anketleri yayınladınız. Özgür sizi rezil etti tabii. 40 kere anlattım size, seçim falan yok. Ne anketi diye. Siz şu tipi tipi Özgür'e mi inanıyorsunuz? Bana inanacağınız yerde Allah'ını severseniz. Bakalım bu akşam nasıl kıvıracaksınız haber programlarında. Bu arada açıklarken baktım arkasında da yine zavallı Mansur Yavaş var. Yahu o da hiç kalıbının adamı çıkmadı, farkında mısınız? CHP'yi kurtaracak yeni bir lidere ihtiyaç var ama İmamoğlu cephesindeki para gücüyle mücadele edebilecek maddi manevi gücü de olmalı. Yoksa CHP'de parayı veren düdüğü çalmaya devam edecek. Veda ederken yine İstiklal Marşımızdan tekrar bir tek kıta okuyacağım. Bunlar belki mesajı alır. Ruhumun senden şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.